Bugün tasavvufun o derin bilgeliğinden gelen bir kavrama, nefse bakacağız. Aslında bu kendimizi keşfetme yolculuğunun ta kendisi. Hazırsanız haydi bu konunun derinliklerine dalalım. Yani içimizde neler oluyor? Bizi bazen anlam veremediğimiz dürtülerle hareket ettiren şey ne? İşte bugünkü yolculuğumuzda tam da bu soruların peşine düşüyoruz. Şimdi nefs deyince aklınıza tek bir şey gelmesin. Aslında bu manevi bir yolda ilerlerken içimizdeki bilincin geçtiği farklı haller, farklı durumlar. Sanki iç dünyamızın bir haritası gibi, öyle düşünün. Ve işte o harita tam olarak bu. Nefsin yedi mertebesi bize ruhsal bir evrim yolculuğunu anlatıyor. En alt seviyeden başlayıp en olgun noktaya kadar uzanan bir dönüşüm süreci bu. Peki bu yolculuk nereden başlıyor? Tabii ki en temelden. İçimizdeki o en ham, en çatışmalı halden. İlk iki mertebe işte tam olarak bu durumu masaya yatırıyor. Şimdi bakın bu ikisi arasındaki fark inanılmaz önemli. Bir yanda nefsi emmare var. Yani en alt seviye. Burada kişi yanlış yapmaktan hiç çekinmez, korkmaz. Adeta bir vurdum duymazlık hali. Diğer yanda ise nefsi levvame. Hah, işte burada bir şeyler değişmeye başlıyor. Kişi işlediği günahlardan pişmanlık duyuyor, bir vicdan azabı çekiyor ama bir türlü kendini durduramıyor, yine yapmaya devam ediyor. İşte bu aradaki temel fark, farkındalığın doğuşu. O pişmanlık hissi var ya, ne kadar can yakıcı olsa da aslında o kadar değerli ki. Çünkü o, değişime giden yoldaki ilk adım. Bu ilk mücadele olmadan yolun geri kalanını yürümek imkansız. Tamam, ilk mücadeleyi verdik, farkındalık başladı. Peki sonra? İşte şimdi dönüm noktasına, yani arınmaya giden yola geliyoruz. Artık bilinçli bir çabanın başladığı, işlerin gerçekten renk değiştirdiği yer burası. Yolculuğun üçüncü durağına hoş geldiniz. Bu, nefsi mülhime, yani ilham alan benlik. Bu aşamada artık sadece pişman olmak yetmiyor. Kişi aktif olarak günah işlememek için mücadele ediyor. İçindeki o olumsuz dürtülerle savaşıyor ve arınmaya başlıyor. Ve dördüncü mertebe. Artık sular durulmaya başlıyor, yolculuk daha huzurlu bir limana varıyor. Karşınızda nefsi mutmainne, yani tatmin olmuş, huzura ermiş benlik. Bu seviyede kişi artık dünyevi hırsları, o bitmek bilmeyen istekleri bir kenara bırakmış oluyor ve her an ama her an bir şükür halinde, bir dinginlik içinde. Ve yolculuğun zirvesine yaklaşıyoruz. Son aşamalardayız. Burada artık mücadele yerini tam bir teslimiyete bırakıyor. Benlik daha yüce bir amaca kendini adıyor. Son üç basamak. Razı olmuş nefs, kendisinden razı olunmuş nefs ve en tepede saf nefs.
Bu, ruhsal tamamlanmaya giden son tırmanış diyebiliriz. Beşinci seviye, nefs-i radiye, yani razı olmuş nefs. Bu ne demek? Kaderiyle, başına gelen iyi veya kötü her şeyle tam bir barış içinde olma hali. Yani öyle bir nokta ki, kişi kendi iradesinden, kendi kişisel isteklerinden vazgeçip Yaradan'a tam bir teslimiyet gösteriyor. Benim isteğim değil, senin isteğin olsun diyebildiği o derin an. Altıncı mertebe ise nefsi marziye. Buradaki olay bu memnuniyetin artık tek taraflı olmaması. Yani hem kul Allah'tan razı hem de Allah kulundan razı. Öyle bir uyum hali ki kişinin yaptığı her eylem, her davranış artık ilahi iradeyle o kadar uyumlu ki Yaradan'ı da memnun ediyor. Müthiş bir denge. Ve geldik yolculuğun zirvesine. Yedinci ve son mertebe. Bu nefsi kamile, yani mükemmelleşmiş, saflaşmış benlik. Bu mertebedeki kişi artık o kadar olgunlaşmış, o kadar bilgeleşmiştir ki başkalarına da yol gösterebilir, onlara rehberlik edebilir. Hani kamil insan deriz ya, işte tam olarak o. Peki tüm bu yolculuğu şöyle bir toparlayacak olursak, bu yedi mertebe aslında bize iç dünyamızı anlamak için harika pratik bir harita sunuyor. Bakın bu tablo tüm süreci bir bakışta özetliyor. Hani o en başta günah işlemekten hiç korkmayan emmare vardı ya, işte oradan başlayıp bilgeliğin zirvesi olan kamileye uzanan o muazzam dönüşüm yolculuğu. Ama belki de en önemli nokta şu, biliyor musunuz? Bunu böyle katı, bir kere tırmanılıp bitirilecek bir merdiven gibi görmemek lazım. Bu daha çok dinamik bir harita. Her an içsel durumumuzu anlamak, kendimize dönüp yahu ben şu an neredeyim diye sormak için kullanabileceğimiz bir rehber. Ve bu yolculuğun sonunda akıllarda o büyük soru kalıyor. Bu haritaya baktığınızda siz kendinizi nerede görüyorsunuz? Bu sorunun cevabı da sadece sizde.